Hepinize yepyeni bir videodan selamlar dostlar. Ben Ülkücü Serçe. Bugün efsane bir video konumuz var. Arkadaşlar öncelikle alt taraftan kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bugünkü konumuz arkadaşlar ne? Şimdi e, bir nasıl diyeyim sizlere klavye sesi çıkartan bir uygulama var. Yani e, sizin mesela bir nasıl diyeyim ofis bir klavyeniz var ve bu klavyenin sesini mekanik yapabilen bir uygulama var. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu uygulamayı ancak Discord sunucumuza geleceksiniz. Abone, like, S S yerine gelip bu videonun işte bu video like atacaksınız, abone olacaksınız, onun fotoğrafını atacaksınız. Biz de sizlere o rolü vereceğiz ve oradan indirme yerinden görebileceksiniz. Klavyede arkadaşlar istediğiniz tüm switchler var. Tek sadece mekanik değil, mekaniğin yerinde blue switch, ee, ro kahverengi switch, siyah switch ve membran olarak oluyor arkadaşlar. Onun dışında da e, Purple, Hydra, Ice Cream öyle şeyler de var kendi ekledikleri. E, uygulamanın kurulumu çok basit, sizlere vereceğim. Onları yaptıktan sonra verdiğimiz exe'den indirip uygulamayı çok seri bir şekilde kuruyorsunuz. Sadece tıklıyorsunuz iki kere, o otomatik kendi kurar. Kurduktan sonra ise açıp istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Yani istediğiniz tuş şeyini seçebilirsiniz. Ee, ben genellikle o onunla e, brown'u seçiyorum. Yani kahverengi çok güzel oluyor. Uygulamanın içinde bu arada İngilizce arkadaşlar. E, renkleri bilmiyorsanız Translate'ten bakabilirsiniz neyin ne olduğuna. Öyle arkadaşlar. Bu arada da seslideyim. Yanımda Buğra ve Eren var. Beyler siz de bir selam verirseniz video iyi olur.
Hello.
Yani az bir seslerini duysanız da arkadaşlar sıkıntı yok. Şimdi ben sizlere uygulamanın detaylarından bahsedeceğim. Bu partın partta da. Şimdi arkadaşlar uygulamanın e, çok basit bir dediğim gibi kullanımı var. Onun dışında da hiçbir ek bir şey yapmıyorsunuz. Açıyorsunuz, otomatik ses falan ekleniyor. Bununla e, ben A S M R videosu deneyeceğim. Hani bunu denemek için <clears throat> zaten A S M R videosu kanalda bir tane A S M R var biliyorsunuz ondan. Çok fazla e, ayda benim ayarlarım sıfırlanmış ya. Maalesef ki sıfırlanmış. Neyse. E, yaptığınız zaman olacaktır arkadaşlar. Benim sizlere eğer uygulamayı açtığınız zaman hani bence sizler şey seçin. E, en iyi ses bence Red'de arkadaşlar. Red'in olanını seçin. E, bir de uygulamanın içinde iki adet olarak ses değişiyor. Hani Blue'dan iki tane var. Mor'dan iki tane var olarak değişiyor. Neden o da değişiyor? Onun sebebi de arkadaşlar <clears throat> Ee, birisi mikrofonla kaydedilmiş ses, diğeri ise orijinal sesi. Direkt yansıtmışlar uygulamaya. Hani öyle birisi böyle mikrofondan çekilmiş. Sesi birazcık değişik. Ee, diğeri ise orijinal olanı, yani direkt şeyi. Öyle oluyor arkadaşlar. Ee, sizlere öyle açıklayabilirim. Ben orijinal olanı P B S ve T P A olarak da herhalde değişiyor. Ama bir tanesi T B, e, P B A olarak diye biliyorum zaten. Tam bilmiyorum. Sizler uygulamanın içinden bakıp bulabilirsiniz. Deneyerek oradan bulabilirsiniz. Sizler en uygun olanı da bulabilirsiniz. Şimdi birkaç blok koyup adamın önüne bence alabileceğimizi düşünüyorum. Zaten bloğa gerek kalmadı. Tamam, çok güzel bir şekilde kestik. Dediğim gibi arkadaşlar Discord sunucumuz açıklamada var. Gelip onlara S S'ini atıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar alıyorsunuz rolünüzü, indirebiliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.